Merhaba dostlar, bugün sizlerle bir mutluluğumu paylaşmak istiyorum. Yıllar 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 önce iki bin yedi iki bin sekiz civarı mezun ettiğimiz öğrencilerimizden Mirsad beni ziyarete geldi ve yanlarında eli boş gelmemişler. Bakmışlar eski öğretmenleri buraya bir çiftlik kurdu. Güvercin ve tavuk besliyor. Onlar da çam sakızı çoban armağanı yanında hem güvercin hem de bir horoz getirmişler. Hadi hep birlikte sürprizimizi kaçabilir mi?
Hocam
Kaçar.
kaçabilir. Ele alışkındı bu daha önce. Şimdi serbest kaldığı için
Ben, ben de yanında durayım mı? Yakalayayım mı?
bir dakika. Aha.
Allah, araba. Ha, yakaladım. Evet. Çok güzel. Renge bak, renge. Güvercin verecekti bana ama bagaja bir de horoz koymuş. Dövüş horozu.
Plymouth abi.
Görüntü deseni Plymouth.
Evet.
Heh, tutuşu görüyor musun? Benim tuttuğum gibi değil yani. Ee, takipçi kardeşlerden birisi bana demişti, hocam şu horoz tutmayı da bir öğren diye.
Bu
Ama o horoz biraz çapar, biraz saldırgan olduğu için.
şöyle. Şöyle.
Evet. Hı hı. Şöyle ben de dokunabilir miyim? Bir saniye. Şu horozla ilgili bir mevzu bahisimizi şöyle tutuyorum. O. Bu biraz ele alışkın. Öbürü hiç alışkın değildi.
Bu daha bir buçuk yaşında hocam.
Bir buçuk yarışında mahmuzlar da fena değil.
Evet.
Plymouth boyutları küçük. Yani normal şartlarda hani biliyorsun çok uzun.
Bunlar iki buçuk, iki buçuk kilodan fazla olmuyor.
Bir buçuk olmuyor.
Genelde öyleler yani. iki iki yüz elli, iki buçuk o kiloda.
Evet. Oo. Çok iyi. Gö- göz sarısını görüyor musun? Böyle açık sarı. Ee, ibik olayına da bak. Güzel, fena değil. Yani şöyle.
Biz dövüştürmekten yana değiliz.
E, aç.
Sadece görüntü ve görüntüsü olarak.
Bak özellikle bak görüyorsun. Ama tüylerinin o ısırdı. Gördün mü?
Isırdı mı? <laughs> Normalde ısırmaması lazım.
Is, ısırmak ne kelime. Gördün değil mi?
Normalde ısırmaması lazım.
Ben <laughs> Evet. Yalnız bunu bir hırpalamış diğer horozlar. Bayağı bir dövmüşler. Güzel ısırdı. Allah var, güzel ısırdı. Ee, şimdi arkadaşlar horozu tutabiliyorum değil mi? Bir önceki gibi değil.
Ya bir alışıyor, alışıyorsunuz hocam.
Evet. Alışır.
Evet.
Elde elde alışırız. Ha, tülemeye de başlamış. Bu yalnız bakarsanız böyle şu tüylerine baksana. Ne güzel ya. Efendim? Kanat desenini de göstereyim şöyle. Tabii oldukça küçük. Biraz daha küçük olsa aslında şeye koşamu gibi olacak. Bir bakalım arkadaşlarımıza. Göster. O o o o ısırıyor ha.
Beş. Vallahi bu ısırmıyordu. Bu niye, ne olmuş buna? <laughs> Şimdi bayağıdır kanatları biraz hırpalanmış ama
Evet, buraya gelen zombi gibi kanatları tülemeye başla. He, yok, bu dövüşmüş. Mirsad'ın babasında çok güzel horozlar vardı. Böyle büyük büyük, boylu boylu e, haliyle ister istemez her birini görsen böyle dizinizden yüksek. Ama en çok benim hoşuma giden görüntüsüyle bu oldu. Niye? Çünkü o Plymouth de, renk deseni bir de boyutlarının küçük olması hoşuma gitti. Ben bunu bıraksam olur mu yere? Yoksa bırakma.
ya bırak, biraz zaman alır yakalamamız.
Heh. Ha, o zaman hiç hiç bırakmayalım.
Normalde normalde kaçmıyor da
Biz bunu kafese koyalım. Şey, güvercinlerin yanına koysam olur mu?
nor
Hı hı. Sen şimdi bunu e, Gökhan'cığım sen tut. Biz öbür hediyelerimize bakalım.
Sürpriz kutumuz da geldi. Şimdi biz pazardan almış olduğumuz e, bir çift şeyimiz vardı.
Taklacı.
Taklacı güvercinimiz vardı. Bu takipçilerimizin istemiş olduğu. Onun yarına, yanına da iki tane güzel güvercin geldi.
Bir abimizden hediye diyelim.
Şimdi evet. Evet. İsmini vermeye gerek var mı abi?
Yani Mevlüt, Mevlüt Umur.
Me- Mevlüt Mevlüt Usta.
Ee, Mevlüt, Mevlüt abi. Evet.
Mevlüt Usta bize çok güzel bir güvercin.
Sarı alaca kuyruğu beyaz.
Efendim?
Sarı alaca kuyruğu.
Sarı alaca kuyruğu beyaz bir güvercin verdi. Tutmayı da öğrendim. Artık yavaş yavaş.
Şöyle. Şöyle hocam. İki parmak, iki parmak arasına alın şöyle ayağını.
Şöyle mi? İki parmak arasına aldım ama tersten mi alacağım?
Aynen. Tam tersine. Ha, şöyle hocam.
Şöyle, şöyle yapayım.
Aynen.
Ee, takipçi kardeşler genelde beni uyarıyor. Şu işte incitmeye de korkuyorum. Ha, şöyle oldu mu?
Yok şöyle hiç inci, incimez bu şekilde.
Evet.
Şu an iyi tutuyorum.
Şöyle.
Şöyle, şöyle.
Aynen. Şu an bunun kanatları ve kuyrukları olmadığı için.
Gördüğünüz gibi heh, tuttuk. Olmadığı için biraz zorlanıyorum.
Aynen hocam.
Sarı alaca kuyruğu beyaz. Kuyruk tüyleri yeni yeni çıkmaya başladı. Çok güzel, harika desenli bir güvercinimiz. Ee, sonuçta bundan güzel. Bu dişi mi erkek mi?
Erkek bu.
Erkek. Biz bunun dişisini bulduğumuz zaman harika bir yavru alacağız diye düşünüyorum. Ee, öbürü bir de bir tane daha vardı. Sarı alaca kuyruğu beyaz. Heh, bir de heh, bu yavru.
Şu hocam. Bu daha yavru. Daha vik viki. Vik viki diyor biz buna.
Ee, vik viki ya da cik cik yavru.
Yani vik viki. He, cik cik de derler.
Ee, bunun cinsini bu
Vik viki.
Bu keşbir posta.
keşpir, keşpir posta. Ee, yavru küçük. Bunun da kanadı e, kırpılmış. Bunları da sürüye katacağız. Yani normalde üç dört tane güvercinim olsun derken sürü oluştu. Ee, onların hepsinin kanatlarını kırpıp yavaş yavaş kümes etrafına yayacağız. Bu arada <clears throat> Lady bağlamak zorunda kaldık arkadaşlar. Çünkü bunları av hayvanı gibi görüp saldırmaya çalışıyorlar. Bu arada arkadaşlar bir bakın, tutabiliyorum değil mi? Yavaş yavaş öğreniyoruz. Bu yavrumuzu da koyalım. Şimdi pazardan almış olduğumuz iki güvercinle birlikte, bu taklacı güvercinimizle birlikte, ki zaten onun size videosunu, pazar videosunu çekmiştik.
Bunlar taklacı.
Böyle şimdi artık ışıl ışıl yıldır yıldır yanıyor. Bunlar çift olarak söylendi.
Diğer
Bak bak bak, gene ben sıkmamak istiyorum ama
şu hocam şöyle tutarsanız hiçbir şey olmaz. Şu şekilde.
evet. Şöyle. Heh, şöyle.
Şöyle. Şöyle de tutsanız olur. Aynen şu iki parmak arasına da tutsanız olur.
Şöyle. Evet.
Şöyle incimezler böyle de.
Şöyle. Evet. Şu iki parmak tuttum ve hiçbir şekilde hareket etmiyor. Fazla da incitmemeye çalışın. Şimdi erkeği bu olması olsa gerek.
Aynen o erkek bu dişi.
Evet. Şimdi bunları da artık sürüye katacağız. Kanatlarını kırpsak mı kırpmasak mı bilmiyorum ama kırpalım.
Yalnız kırpalım hocam, daha iyi olur. Aynen.
Evet.
Buralarda biraz gezsin. Bunlar zaten biraz daha uysal diğer güvercinlere göre.
Evet, diğerlerine göre. Evet.
Ama kırpmak da daha yararlı, faydalı.
Hadi. Şimdi o zaman hadi bunları biz
Bu arada horoz iyi vurmuş elime.
ısırmış ya, ya baksana, ısır, iyi ısırdı.
<laughs> Şöyle. Aynen.
Sana göster, sana göster. Ben tedbirli tutuyorum.
Yani ya benim şurayı ısırdı, kötü morarttı. Olsun, biz dikkatli olalım.
Aynen ben
Psikopat.
Normalde ısırmıyor da.
Buna bir isim koyalım Ege.
Tarumar. Tamam. <laughs> Şimdi <laughs> sen de ısırdın mı?
Parmağı şöyle yaptığın zaman böyle etrafında dönüyordu.
Onu onu inşallah şey yapacağız.
Videosu var bende.
Ben e, şuradan şuradan çekersem ben çıkacaktır.
Verin onu, ben tutuyorum hocam, siz burayı.
Şimdi
Şu biraz e, geride kaldı galiba.
efendim?
Şurası biraz geride kaldı galiba.
Hı hı. Hadi geç bakayım, hadi geç. Hadi geç, hadi geç. Hadi geç. Hadi geç. Tamam. Cik cik yavrunu da geç. Hadi o, sen de geç. Hadi geç. Hadi geç. Heh. Şimdi bunları biraz kalsınlar. Ben kutumuza şöyle atalım. Horozumuzu ne yapalım? Horozumuzu nereye koyalım?
Horoz e, yeri varsa ayrı bir böyle bir kafes.
Gel şöyle. Gel bakalım. Gel şur şuraya. Aslında çok güzel bir yer ayarladım da kapısını tam kapatamadım arkadaşlar.
Ne olmuş buna ya?
Şimdi şuraya bir yer yapayım dedim. Bir baksana. Burası nasıl olur?
Yani geniş olur. Bunun dar olsa daha iyi olur.
Dar olsa daha iyi.
Aynen, şurası daha çok büyük.
Şunun içine kat istersen. Şunun içine kat.
Ya tam bu bunun yeri burası.
Heh. Tamam. Buraya koyalım. Burada biraz kalsın. Beslemek için çıkarır geri koyarım.
Aynen.
Tamam.
Şimdi bu tek başına kalırsa burada bu ele böyle gelir.
Bak. Ele alışır.
Aynen. Bunu sevip okşarsan böyle eline gelir.
Anladım.
Normalde vurmuyordu. İşte bayağıdır ben de görmüyorum, ilgilenmiyorum.
Evet. He.
Şimdi vurmaya başlamış.
Olsun olsun olsun, iyidir iyidir.
Şöyle gösterebilirsin şöyle.
İyidir. Bir de bunun bunun renginde bir de tavuk buluruz. Çapar. Plymouth sen o zaman gör.
Ha dediğimiz gibi yani bu horozlar e, hayvanların ağzı yok, dili yok.
Evet. Süs için.
Hani konuşamıyorlar.
Evet.
Ki e, bir de bu hayvanlarda içgüdüsel.
Kavga.
Öyle öyle bir içgüdüsü var ki bunlarda, yani hayvan ya ölecek ya öldürecek.
Ne öldürecek? Evet.
Başka bir şey yok.
O, evet.
Bunlarda öyle bir hasta şey var, içgüdü var.
O yüzden büyük ihtimalle biz bunları dövüştürmeyeceğiz.
Ama bizim işimiz süs, süs için güzel bir duruşu var, dik bir duruşu var böyle.
Süsü için. Evet. Bunu ben daha tüyleri dökülür, yeni tüyler çıkar. Ben o zaman siz görürsünüz.
Aynen.
Ne, aslında bunların fotoğraflarını da çekmek istiyorum. Şimdi gittikçe e, güvercin sayısı artıp çeşitli uçuma başladığımızdan daha da güzel şeyler çekeceğiz. Burası resmen, gel bakalım. Burası resmen güvercin şeyi oldu. Şimdi tüneme yeri burası. Yani tam böyle,
Çok güzel. Bu, bu kuşlar, güvercinler yüksek yeri severler.
evet.
Yüksek yere konmayı severler.
Peki e, o tüneme şeylerini ben bu yan tarafa, bu buralara vidalasam olur mu?
Aynen, çok güzel olur hem de buralar.
Evet.
Buralar güzel olur.
Arkadaşlar benden istemiş olduğunuz o tüneme tahtalarını falan alıp buralara ekleyeceğiz. Bir de sandıkları nereye koyacağım ben?
Bu e, şey sandıkları var ya, eşleme sandıkları, çift sandıklarını.
Çiftlik sandığı.
Yani yukarıya bir yere mi koyacağız?
Yani yerde olur ama ama şöyle bir pirket dizsen şöyle yere.
Yoksa yukarıya mı? O daha mı mantıklı? O zaman çok da
Yani yağmur yağmur falan yağdığında hani altına su almaz.
Aynen.
anladım. Yoksa ben de şey dedim, o e, zeytin sandığı diyordunuz ya arkadaşlar bana, o alıp da ondan yapın diye. Ben onun şeylerini, wow, orijinallerini alıp buralara vidalayayım mı diye düşünüyordum yüksekte.
O zaman da cücükler düşer.
Düşer, anladım. Biz o zaman buraya pirket dizeceğiz bir sıra, üzerine sandıkları koyacağız.
O da yağmur falan yağdığında hani çam, aynen.
Üzerine de kapatırız.
Aynen.
Daha güzel olur. Şu reklam şeyleri var, şu naylonları üzerine çekersek. Evet, bunlar bu arada arkadaşlar, bu arada bu güvercinleri seyredince bende bir hipnotizasyon, yani böyle hipnotize olayı oluyor. Kilitlenip kalıyorum. Nasıl bunlar Gökhan?
Kara gümüş de biraz bozukluk var.
Ya olur.
Aynen.
Olur olur ya.
Kırk kuyrukluk da var.
Evet.
Bu kara alaca.
Kara alaca.
E, yarım kuyruk bu.
Kuyruğu biraz.
Yarım kuyruk.
Aynen.
Yani bu bugün işte bundan önceki videolarda ben mesela şu güvercini görüyor musun? Biraz önce damdan aşağı indirdiğimiz erkek.
Evet, aynen.
Göğsünde bir tane siyah tüy olan. O muydu, öbürü müydü?
Yok, şuydu, şuydu, şuydu.
Şuydu.
O muydu?
Diğer beyazdı.
Ha, dişi, dişi herhalde o.
Aynen. O dişi.
Bak mesela erkek olan boynunu görüyor musun?
Aynen.
Erkek o.
Bu
Ötüyor.
Ötüyor.
e,
Bunda da kırk kuyrukluk var.
hmm, kuyruklara baksana.
Evet.
Beşik gibi.
Şu Hollanda, Göğ Hollanda.
Ha, Gök Hollanda. Sağ olsun takipçi kardeşlerimiz onunla ilgili bütün bilgileri bana şey yaptılar. Şimdi biz bunların kanatlarını kırpacağız. Daha sonra artık tavuk besler gibi dışarıda besleyeceğiz.
<laughs> Alışsınlar diye.
Hı hı, kesinlikle. Ha bu arada bıldırcın ihtiyacın varsa götür, bana bir şey söyleme. Aha, yeni gelen bizim öbürü nerede?
Sarı alaca diğeri de orada.
Diğeri de burada. Diğer ikisi de orada çit.
Bunda gezdik de var.
Neylik?
Gez. Gez diye bir ırk var.
Evet.
Cins.
Yo, e, bizim getim yavrular nerede? Aha şu biri orada, cik yavru dediğimiz
Şu bir şurada.
Evet.
Aynen.
keş, keşpir posta.
Aynen.
Vik Viki diyorlar ona.
Ee, daha yeni öter.
<laughs> Cücük olduğu için, yavru olduğu için.
Benim getirdiğim taklacılar nerede?
Şurada çit.
Üç, ne ara siz alıştınız ortama? Biri o, öbürü?
Bir de hemen yanında.
Yanında.
Eş, eşler yan yana.
Ha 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 evet evet.
Güzel, az önce
Bak erkeğin boynuna baksana. E, Ege görüyor musun? Boynunu biraz yaklaşma şansın var mı video şeyle dijital olarak?
balonluk diyorlar ona, balon diyorlar.
Balonluk bu boynuna.
Aynen.
Ha.
Böyle şöyle oynar.
He. Öbür yandaki kesinlikle dişi değil mi?
Evet. Dişi o.
Evet. Zaten tüy biraz daha çekinik, öbürü daha parlak. Çok güzel.
Şimdi arkadaşlar vallahi gördüğünüz gibi kanat sayısı artmaya başladı. Ben de heyecanlanmaya başladım. Bundan sonraki süreçte benden istemiş olduğunuz uçum değil de hani sıcak havada uçmamı istemiyorlar. Etrafta e, dolaşsınlar diye. E, ana, ana.
Alışsınlar diye diyelim hocam.
Ya on daha küçük yavrucuğum, daha küçük. Uzak dur ondan. O, o bunun eşlemesi biri beyaz, öbürü de nerede? O beyaz.
Hı.
Bu üçünü mü e, çift yapmamız lazım? Hani yok, biri o, biri o ya da biri o, biri o.
Yok, biriyle yap.
Mirsat'a teşekkür ediyorum. Sağ olsun, yani dövüş horozu getirdi Plymouth.
Ben de size teşekkür ederim hocam.
Ee, bir de iki tane güvercin getirdi. Bugünlük videoyu burada keselim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.